Hocam nasılsın? Bak konuşamıyoruz. Araşamıyoruz. İletişim yok. Selamlar efendim. Çağırırım tabii ya. Ne demek efendim? Ne demek? Teodorik. Hüseyin hocam. Ups, bir dakika. Şuradaki sarı eve gidebilirim herhalde ya. Bak bak bak, numaralara bak. <laughs> Aa, sen de beni aramıyorsun. Ben hep seni aradım. Ben hep seni aradım. Her zaman seni aradım. Sen beni aradın mı hiç? Bir kere de önce ben seni aradım desene. Kabul et hadi. Hadi buradan de ki aradım önce ben seni aradım, sen bana telefon açmadın falan de. Ya da sen benimle konuşmadın de. Her zaman ben seni ilk aradım. Ha bak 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 dedin ya. Bak bak, ben direkt de gerçekleri söylüyorum hocam, sen beni hiç aramadın. Hiç aramadın. Önce ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Falan. Hayırdır? Neredesin? Sağlık nasıl? Falan. Hiç aradın mı Hüseyin? Ha, gelirsen bak böyle gelirim vallahi, yüzüne gelirim. Anam. Dur. Ne zaman aradın lan? Ben aradım hocam. Ben aradım. Yo, ben aradım. Aradım hocam. Ben seni aradım. Ha. Aradım ben seni. Aradım. Hiç inkar etme. Anam çanta buldum valla. Ha. Ah, oyun tanıdı. Ulan evin başında dönüyor muyuz biz? Ulan ne yapıyorsun ya? Sustur tabancayı mı aldın? Neyse alayım ben onu. Shit. Adamın sesini duydum ama nereden geldi anlayamamıştım. Heh. Şunu al, şunu al, şunu al. Ketimi, ha hoca yazdı mı? Kaçırmış olabilirim ya. Ya adamı konsantre olduğum için adamı öldüreceğim diye. Şurada ne var? Oha, 4x buldum lan. Tabancaya takma değil mi o 4x'i? Ha. Şu ne? Ha, motosiklet kaskını alayım. Mermi alayım. Alp'ten prolar geldi ya. Abicim çok teşekkür ederim ya, sağ olasın.
Ya Alp'ten proları aldığıma göre ben buradan giderim abi. Fanboy, Fanboy hoş geldiniz efendim, nasılsınız? Şimdi yolda koşuyorum ya, herhalde sıksa zaten shotgun var. Kimi öldüreceğim? West Tiger merhaba, West Tiger da buradaymış. Hoş geldiniz West Tiger hanım. GP, GP ne oldu lan ben? Chat. Chat'e bakmaya çalışıyorum, bazen kaçırıyorum sözleri. Hüseyin hocam. Benim Discord adresini biliyor musun hocam? Bak üzerine gidiyor. Buradan bilmiyorum şu an ama. Chat'i bazen kaçırıyorum. Satanist Hamsi. <laughs> Hoş geldin. Ups, ulan bu ne tabanca sevdasıymış. Şurada seviye çantayı alırsak çok daha muhteşem müteşekkir olacağım. İlk önce sarı evler. Küçük sarı evler. 512 bilmem ne. Gerek yok. Shotgun. Belki şu silahı bulurum. 4x'im var ama silahım yok. Alp ne yaptın? Dinlendin mi ya? Ben kaçta kalktım sana söylemeyeyim ya. Sen tabii yine geç kalkmışsındır ama. Zor uyandım ya. Vallahi yorgunluk. Sıcaklar, bitkinlikler. Ay. Aa, UMP çıktı lan. Hayret. Şu tabanca atıyorsun. Şunu koyuyorsun. Tamam. Şunu da koyuyorsun. Çok güzel. Müteşekkir oldum. Heh. Gel. Şu küçük yere gideyim. Belki ki kask 2 bulurum oradan ya. Enerji içeceği de güzel. 5'te kalktım. 5'te. 5. 5'te. Çok güzel ya. Ne güzel uykunu almışsındır. Ben de öyle bir saat diyeyim. 3 müydü? 3. 2.30 muydu? 3 müydü? Tamam, ben de bilmiyorum. Ama yani sabah erken kalkmıştım ben önceki sabah. Sanki oyunun sesi azmış gibi ya. Kahveniz benden arkadaşlar. Hoş geldiniz. Oh, good push.
İyi yayınlar usta.
Good Patient 6 ay. Hoş geldiniz efendim. 6. ayınız kutlu olsun ya. Vallahi çok teşekkür ederim efendim. Desteğiniz için çok sağ olasınız. 6 ay olmuş. 6 aydır. Vay be. Hemen Good Patient'a şurada bir otur. Good Patient'a kahvelerini gönderiyorum. Efendim buyurun.
UMP var lan. Ne keleş var. Atlasana be. Allah'ım ya. Oğlum bu bacağım kısaldı bunu. Ay. Bot mu lan? Hadi şunu alayım bari. 170 tane mermi var. Sanki 170 tane sıkacağız. Tamam bu kadar almıyorum daha dur. Ne yani, daha ne alacağım zaten. Alt kata baktım, oraya baktım. İyi. Uzat şatkan. Allah'ım yarabbim ne şatkanı ya. Hiçbir şey yok. Ulan bir keleş. Scar. Kar. Falan onların hiçbiri yok. Evet, bahtsızlık yayınımıza hoş geldiniz. Oh shit. Şu Gatka'ya gideceğiz galiba. Araba da yok lan. Drop. Anam. Araba yok ki. Var mı araba? Vallahi araba yok. Tınt tınt. Çatıya çık çatıya. Ne çatısı? Çatı mı vardı ki orada? Orada çatı yok ki. Ya drop çok güzel gözüküyor. Ah. Ama araba yok işte. Anam buraya gelinmiyormuş galiba. Üst katta bir şey var mı? Arbelet mi? Ya bir git. Alp bilir arbaleti nasıl iyi olduğunu. Alpçimse arbaleti iyi bilsin değil mi? <laughs> Yazık lan. Adam tek kafadan headshot da arbalet de ölüyor ya. O da bahtsızlık işte. Adamın bahtsızlığı. Bazen oyun çok deli ediyor ya. Keleş bulacağımı hissediyorum ben size. Enerji içeceklerine bak lan. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Hızlı çekim şarjöre gerek yok. Burada da bir şey yok. Şu ne lan? Yine UMP. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Seviye 2 kask yok mu ya? Ah, 8. ev. Bulduğum şeylere bak. UMP ve shotgun var. Hadi bir kar çık şuradan ya. El bombasını alalım. Belki atarız. Tın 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 tın.
Taktik şey var zaten lan. Hadi iki katlı ev. Abi bir şey çık lan. Ya oğlum bu ne lan bir. Ha, seviye 2 kask, tamam iyi. Tamam, seviye 2 yelek alıyoruz. Enerji içeceği. 6 tane oldu be. Oo, M16A4 hadi alayım. Shotgun mermisini atıyorsun. Ama keleş bulamıyorsun. 30 tane mermim var alt üstü. Hayda. Ha. Burada hiçbir şey yok. Şu küçük. Sağa sola bakmaya çalışıyorum. Ne olur ne olmaz yine koşarken güm diye ölmek istemiyorum. Ölürüm çünkü. Benim doğamda var. Ops. Şimdi chat'e bakıyorum. 44 kişi mi kaldı? Oh shit. Alandan uzağız. Ay yakınım lan. Şuraya gideceğim sadece. Ama bir keleş bulayım be. Bu ne lütsuzluk lan. Bu sevda ne böyle? M16 buldum sadece. M4 de bulamadık. Ha. Tamam, seviye 2 yelek. Of. Tava. Önemli bir olgu. Bu tavayı kurtarmak lazım. En kötü bakman gereken yerde çete bakman senin kaderin mi? Nasıl? Ne görmedim? Bir şey mi kaçırdım ben şimdi? İkinci yelek almayan boşu. Aldım. Aa, seviye 2 yeleği almadım ben. Bir dakika, neredeydi o?
Şurada mıydı? Seviye 2 yeleği almadım. Burada mıydı? Değil. Üst katta mıydı? Kahretsin, seviye 2 yelek. Neredeydi? Burada da değil. Aldım diye düşünüyorum ben. Seviye 1 yelek. Seviye 2 kas. Bunun içerisinde mi? Ha, sarı evin içindeydi galiba. Sarı içinde evindeydi. Şu köşede miydi ya? Ha, sıkıyorlar. Şuradaydı galiba. Şu köşede miydi? Burada değil. Şurada değil. Şurada değil. Nerede bıraktım ben seviye 2 yeleği? Şurada. Yok. Yok. Nerede bıraktım ben onu? Şurada mı bıraktım? Sarı evin içinde miydi? Ha. Evet tamam işte aldık. Bunun çatısına çıkmadım. Allah kahretmesin seviye. Ben aldım diye düşündüm ya. O ne lan? AKM var. İşte aradım lezzet. Şimdi gel koçum. Gel. AKM varsa bunu alacaksın. Heh. Tamam 30 mermi de al. Tamam işte. Şunu at, ihtiyacım yok. Hadi yeşil mermi kalsın. Ne olur ne olmaz. Çatışın lan. Dur ben bakacağım size şimdi nerede çatışıyorsunuz. Silah ucu yok değil mi? Gidelim. Şu eve bakıp gideyim. Belki kar çıkar, ne dersiniz? Seviye 2 kask. El bombası al. 30 tane el bombası atacağım. Ya şu evde çıkabilir ya. Bir dakika. Tamam taktik şey. Susturucu tabanca değil mi lan o? Hafif, hafif makineymiş. Heh. Hiçbir şey yok. Scar yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kar yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Adalet yok.
O geliyor. Gidiyorum gidiyorum hadi. Ops. Boşluk diye emote yapsana. AK-47 diye. <laughs> Sadece burada mı kullanırsın? Tın tın. Adalet dediğin Kurtköy'de bir teyze adı. Adalet Hanım'a buradan sevgiler o zaman. Birincilik gelecek hissediyorum. Hislerim çok hiç kuvvetli değildir. <laughs> Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Overlock makinesi ne? <laughs> Ne yaptı çocuk ya? Shit. Oo, yakınım. Gözlerim doldu. Oo, sıkıyorlar. Şu 7 tane var şundan. İç abi. Koşarız. Hiçbir şey yok. Seviye 3 çanta var zaten ya. Seviye 3 kask alıyorum. Yelek arıyorum falan. Ay shit. Şuradan çık. Pompalı shotgun gerek yok. Ay. Heh, içtiğimi bile aldım. Oğlum bir M416 da mı yok ya? El bombası. Alacağım. Çok lazım. Araba bile bulamadım. Ama hep yürüme mesafesi. Yakın yakın oluyor. Bu ne? Hiçbir şey yok. Abi bu ne ya? Ne bassızlık. Bu ne adalet? Hiçbir şey yok. Oyunda hiçbir şey yok ya. Bu map'e verip duruyor. Bu ne shotgun'mış. Aa şunu at. Artık şunu da at.
Hayda, hiçbir şey yok. Hadi gidelim. 30 saniye var. Hiçbir şey bulamam, kötü bir şey. Artık şivem değişiyor. Sinirlenince <laughs> Alp. Tınt tınt. Boşluk yine otomatik moda almayı unuttun. Bak UMP'yi. He. Alırız ya. Şuna şöyle yaklaşalım. 28 kişi hayatta kaldı ya. M16, Kar ve AKM. Vay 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 vay. Silahlara gel be. Of, hiçbir şey yok. Onun motosiklet kaskını ne ha? Kafası mı güzel bu oyunun? Bu ne lan? Arbelet. Ops. Seviye bir canla kaçırdım boşluk. Seviye bir canta. Ha, ula bende 3 var lan. Ne yapacağım seviye bir çantayı? <laughs> Oo, Old School Garok. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Oha ya, oha. Oraya giderim ya. İyi tamam, gideriz. Ne yapacak bir şey yok. Şöyle enerji içeyim. Ay pardon. M'ye bas. Böyle gidersem olur mu? Böyle gideyim ben. Çünkü soldan hep silah sesi geliyor.
Ups, önümde adam var. Drop'a bak lan. Alp görüyor mu drop'u? Ece ne var içinde? Ya da kalmış mıdır bir şey? Gelme alan bu kadar çabuk. 8x dürbün mü? Tabii. Koş koş. Bileğin genç. Hofi, Hofi merhaba Hofi. Yapma be. Hadi. Of, nasıl vurdu? 8x dürbün var ama silahım yok işte.
Şşt, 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 şşt. Oh, tamam sakinim. Girdim lan. Ölecek de. Ölür bence. Ölür. 8 kişi kaldı. 5 kaldı lan. Allah kahretsin. Adam göremiyorum ki.
Allah kahretmesin. Can yok. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ben drop'tan bahsetmiyorum. Ya buraya kadar geldim ya. <laughs> Buraya kadar geldim. Üçüncülük ya. Tih. Çok kötüydü ya. Yani sağ taraftan sıkıyor. Solda başkası var. Başka bir yerde var. Göremedim onu ya. Ah, onu da vurabilseydik. Üçüncülük iyidir. Üçüncülük iyi. Olsun be. Yani.